Bu haftaki tarifimiz inanılmaz lezzetli bir tarif. Hem misafirleriniz geldiğinde yapabileceğiniz hem de baktınız böyle canınız hiç bir sıcak yemek yemek istemiyor, böyle biraz fresh bir şey yemek istiyor. Hem de protein almak istiyorsunuz, aynı zamanda sağlıklı beslenmek istiyorsunuz ve kereviz sapını sayesinde de ödem atmak istiyorsanız doğru adrestesiniz. Öncelikle ana malzememiz kereviz sapımız, diğer malzememiz haşlanmış tavuğumuz, 3 yemek kaşığı yoğurdumuz ve dereotu maydanozla birlikte de harika bir lezzetlendireceğiz. Tabii cevizi de unutmayalım. Öncelikle kereviz saplarını ince ince doğruyorum. Kereviz saplarını burada yoğurdumuz var. Bu yoğurdun içine ekleyeceğiz. Şimdi şöyle bir karıştıralım. Yoğun bir kıvam olacak. Şimdi tavuklarımızı ekliyoruz. Tekrardan bir karıştırıyoruz. Şimdi sırada cevizlerimiz var. Cevizleri de ekliyorum. Evet, dereotlarını da şöyle ince ince kıyıyoruz. Ve birazcık da maydanoz ekleyeceğim. Şimdi artık tadım yapabiliriz. İnanılmaz. Hem kereviz sapının o kıtır kıtır kütür kütür hali, hem ceviz hem de o tavuğun ve yoğurdun yumuşaklığıyla inanılmaz dengeli bir tabak.